Adı üzerinde beyaz altın. Yani tarım ürünleri sıralamasında altın denildiğinde neyse tarımda da bu beyaz altın aynı e, karşılığa gelir. Ve dolayısıyla burada bizim bu ürünü herhangi bir ürün gibi görme lüksümüz asla söz konusu değil. Oldum olası başından beri bir hassasiyet sergiliyoruz. Tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığı beyaz altın konusunda da son derece duyarlı. Burada da bu hasadını gerçekleştirdiğimiz üreticimiz başta olmak üzere hiçbir üreticimizin emeğinin yerde kalmasına biz asla müsaade etmeyiz. Burada vatandaşlarımızın bildiği ama esas bilmesini istediğim çevre var. O çevrelere buradan aracılığınızla bir kez daha seslenmiş olalım. Yani burada üreticiyi mağdur etmek veya mağdur etmeye yeltenmek çok büyük bir hadsizlik olur. Biz bunun hükümet olarak, devlet olarak gereğini yaptık, yaparız. Bunu ayçiçeğinde geçtiğimiz günlerde gösterdik. Pamukta da çok rahatlıkla buna ilişkin her türlü aksiyonu alabilecek durumdayız. Arz açığı olan bir ürünün, yani ürettiklerimizin ihtiyaçlarımıza yetersiz kaldığı bir ürünün fiyatı nasıl olur da düşürülür? Bu akla ziyan bir iş. Eğer burada bir akli bir problem yoksa o zaman kasti bir problem var. Biz o kasti problemi çıkaranlara asla müsaade etmeyiz. Bunun gereğini bir kez daha ifade ediyorum. Yaptık, yaparız. Sizler aracılığıyla da bunu ilgililere duyuruyorum. Yani bu bir, bir iki gün takip edeceğiz. Eğer durumlarında bir değişiklik görmezsek alacağımız aksiyonlar zaten belli. Onlar da bunu iyi kötü tahmin ederler.
Yani somut bir şey söyleyebilir misiniz alınacak tedbirlerle alakalı?
E şöyle, alacağımız tedbirin detayını konuşmamıza gerek yok. Ama onlar bu tedbirlerin neler olduğunu gayet iyi bilirler. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.